Şimdi de lezzetli bir sergiye geçiyoruz. Çikolatanın Anadolu topraklarındaki serüveni bu sergide. Osmanlı'dan Cumhuriyet'e Çikolatanın Lezzetli Tarihi sergisi yirmi dört Ocak'a kadar sizleri bekliyor.
Çikolata vazgeçilmezimiz. Eşsiz lezzeti birçok insanın damak tadına hitap eder. Peki çikolatanın tarihine yolculuk yapmaya ne dersiniz? Çikolatanın tarihine göz atmak isteyenler şu sıralar Saint Joseph Fransız Lisesi'ne mutlaka uğramalı. Türkiye'nin ilk çikolata sergisi Osmanlı'dan Cumhuriyet'e Çikolatanın Lezzetli Tarihi işte burada. Sergi çikolatanın bilinmeyen yönlerini mercek altına alırken çikolatanın İstanbul ve Anadolu'daki yolculuğunu çikolata severlerle buluşturdu.
Bu yılki temamız da gastronomiydi ve gastronominin içinde çikolata ve çikolatanın nasıl ortaya çıktığı, kakaonun nasıl ortaya çıktığı e, ve bunun gelişim süreciydi Avrupa'da ve Türkiye'de. E, bu çerçevede küratörümüz Saadet Özen'le çalışmaya karar verdik ve öğrencileri de bu sürece dahil ederek araştırmalara başladık.
Çikolata eskiden bildiğimiz gibi tablet şeklinde değildi. Porselenlerin içinde kaynatılarak içilen bir içecekti. Daha da ilginci bir dönem Osmanlı'da eczanelerde satılmasıydı. Sergiye ilgi yoğun. Eğer siz de bu lezzetli sergiyi görmek isterseniz yirmi dört Ocak'a kadar ziyaret edebilirsiniz.